Hepinize merhaba arkadaşlar, İddaa T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Mart iki bin on dokuz Cuma İddaa Bülteni'nden sizler için beş tane mücadele yorumlayacağım. Hemen yine videomuza geçmeden önce kısa önemli duyurularım ve hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlar. Özellikle aramıza yeni katılan takipçilerimizin buraları geçmemelerini öneriyorum arkadaşlar. Birinci duyurumuz, bildiğiniz gibi aranızda bilenleriniz vardır. Instagram sayfamızda şu anda bir forma çekilişi bulunmakta arkadaşlar. Peki nasıl katılabilirsiniz bu forma çekilişine? E, açıklama kısmındaki Instagram sayfası linkine giriyorsunuz arkadaşlar. Sayfamızı takip ediyorsunuz. Sayfada bir tane gönderi var. Bu gönderiyi beğeniyorsunuz ve yorumuna katılıyorum yazıyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bu üç şey arkadaşlar. E, çok kısa bir sürenizi alır. Yine e, çekilişimize katılırsanız bizleri de mutlu etmiş olursunuz. Bir diğer duyurumuz, e, bildiğiniz gibi sizlere yaklaşık iki aydır videolu olarak maç analizlerini e, sunmaktayız arkadaşlar YouTube üzerinden ve çok da güzel olumlu geri dönüşler alıyoruz. Bundan dolayı da hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biz biraz daha ortamımızı daha da geliştirmek adına WhatsApp ve Telegram'da ayrı ayrı gruplar kurduk arkadaşlar. Yine açıklama kısmında linkleri bulunacak gruplarımızın. Ee, yine açıklama kısmındaki linklerden katılabilirsiniz. WhatsApp grubumuzda yaklaşık yüz elli tane şu anda katılımcımız var ve ben de grupta yöneticiyim. Bana ulaşmak isteyenler zaten gruba katıldıkları takdirde e, ulaşabilirler arkadaşlar. Birçok mesajı zaten geri dönüş yapıyorum. E, Telegram'da da hem yasal iddaa hem de canlı bahis grubumuz bulunuyor arkadaşlar. Telegram'da iki tane grubumuz var. Ancak WhatsApp'ta bir tane grubumuz var. Yine dilediğiniz gibi açıklama kısmındaki linklerden gruplarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ayrı ayrı linklerini koydum ve üstlerine de yazdım arkadaşlar. Dilerseniz ilk mücadelemize geçelim. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra ilk mücadelemiz saatler yirmi iki otuzda başlayacak olan Augsburg-Dortmund mücadelesi. Hemen iki takımı bir yakından inceleyelim arkadaşlar dilerseniz. Ev sahibi Augsburg yirmi üç mücadelede topladığı on sekiz puan ile şu anda on beşinci sırada yer alıyor ve tehlikeli bir e, konumda bulunuyorlar arkadaşlar. Kümeye yakın bir yerde bulunuyorlar. Onlar da her çıktıkları maça e, puan kazanmak e, açısından çıkıyorlar. E, Augsburg en kötü zamanlarında bile arkadaşlar şöyle bir e, ayrıntı var ki e, evinde mutlaka gol bulabilen bir takım. Bundan dolayı da E, deplasman takımlarının da açıkçası e, birazcık çekindiği bir takım arkadaşlar. Augsburg şu anda yirmi üç mücadelede otuz iki gol atıp kırk beş gol yediğini göre, görüyoruz arkadaşlar. Hem gol atabilen, mücadele başına bir golden fazla atan hem de e, gol yiyebilen bir takım arkadaşlar. Maç başına ortalama iki gol yiyen bir takım. Ancak dediğimiz gibi bu sezon evinde oynadığı on bir mücadelenin onunda gol attığını görüyoruz. Tek gol atamadığı takım ise Red Bull Leipzig arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bayern Münih'i bile çok zorlamışlardı. Bayern Münih'e dahi gol atmışlardı.
Ki zaten Dortmund'un da birkaç maçtır bir düşüşü vardı. Ben yine Dortmund karşısında gol bulacağını e, düşünüyorum Augsburg ekibinin ve e, şu anda on gollü Alfred Finnbogason en golcü oyuncuları konumunda arkadaşlar. Ev sahibi Augsburg'un. Hemen Dortmund'u e, yakından bakalım arkadaşlar. yirmi üç mücadelede topladıkları elli dört puanla şu anda liderlik koltuğunda yer alıyorlar. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi Leverkusen'i üç iki ile geçmişlerdi. Birazcık zor kazandılar ancak kazandılar. Birkaç haftadır onlar da bir düşüş içindeydi. Ancak geçtiğimiz maç biraz daha ofansif yönünü daha da ileri çıkardı ve güzel bir tablo sergiledi. Ancak savunma hattında ileri çıkınca savunmada zafiyet verdiğini de görmüş olduk. Artık onlar için her maç final niteliği taşıyacak. Çünkü Bayern Münih'le bir aralar sekize kadar puan farkı vardı. Şu anda yalnızca ve yalnızca bir puan, üç puan fark kaldı. Kusura bakmayın. Yani bir maçlık bir araları kaldı. Bundan dolayı her maç onlar için final niteliğinde olacaktır. Açıkçası bu maçta da ben gol bulacaklarını düşünüyorum. Şu anda Marco Reus, Paco Alcacer ve Jadon Sancho en golcü oyuncuları konumunda Borussia Dortmund'un arkadaşlar ve yirmi üç mücadelede zaten elli yedi gol atıp yirmi beş gol yediğini görüyoruz. Yine iki golden fazla atan maç başına ve bir gol ortalama yiyen bir takım arkadaşlar. Dediğimiz bizim tabirimizde hem gol atıp hem gol yiyebilen bir takım Borussia Dortmund'da saatler yirmi iki otuzda başlayacak olan yüz iki kodlu Augsburg Dortmund mücadelesinde benim birinci tercihim bir kırk orandan karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Augsburg dediğimiz gibi evindeki on bir maçın onunda gol attığını görüyoruz ve gerçekten gol de bulabilen bir takım. İleride de etkili hücum silahlarına sahip olan bir takım. E, Dortmund'da bu saatten sonra artık kaybedeceği bir şey olmayacaktır. Her türlü saldıracaktır, her türlü bastıracaktır. E, Dortmund'un da ben gol, gol bulabileceğini düşündüğümden dolayı benim birinci tercihim dediğim gibi bir kırk orandan karşılıklı gol var olacaktır. İkinci tercihim bir kırk beş orandan iki buçuk gol üstü olacaktır arkadaşlar. Son tercihim ise yine bir kırk beş orandan maç sonucu iki olacaktır. Ancak ben bu mücadelede gollere gitmenin bizim için daha faydalı, daha yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı dediğim gibi birinci tercihim bir kırk orandan karşılıklı gol var olacaktır. İkinci tercihim bir kırk beş orandan iki buçuk gol üstü olacaktır. Taraf bahsine gitmek isteyen arkadaşlar Dortmund galibiyetini deneyebilir yine bir kırk beş orandan. Hemen geçelim ikinci mücadelemize. Arkadaşlar yine saatler yirmi iki otuzda başlayacak olan mücadelede Serie A'da Cagliari son haftaların yine formda Inter'i konuk edecek arkadaşlar. Evinde hemen yine bir iki takıma yakından bakalım dilerseniz. Ev sahibi Cagliari yirmi beş mücadelede topladığı yirmi dört puanla şu anda on dördüncü sırada yer alıyor arkadaşlar. yirmi beş mücadelede yirmi bir gol atıp otuz altı gol yediğini görüyoruz. Ee, videoyu çekmeden önce de birkaç tane maç özetlerini izlemeye çalıştım. Cagliari'nin gerçekten savunmasında Büyük e, zafiyetler bulunduran bir takım. E, toplu olarak kolay şekilde ceza sahasına giremiyorlar ve bundan dolayı da zaten istatistiklerinde gördüğümüz gibi az gol atabilen bir takım ve etkisiz bir takım. Ben açıkçası Inter karşısında pek de şanslarının olduğunu düşünmüyorum. Geçtiğimiz hafta bildiğimiz gibi deplasmanda oynadıkları Sampdoria mücadelesinden de bir sıfırlık e, mağlubiyetiyle ayrılmıştı arkadaşlar. Hemen Inter cephesine geçelim. yirmi beş mücadelede topladıkları kırk yedi puan ile şu anda üçüncü sırada yer alıyor Inter takımı. yirmi beş mücadelede otuz yedi gol atıp yirmi gol yediğini görüyoruz. Ee, gerçekten az gol yiyen bir takım. Bunu da ben orta sahasına ve savunma hattına bağlıyorum açıkçası. Gerçekten güzel bir savunma hattına sahip bir takım Inter takımı ve orta sahasında da e, gerçekten önemli isimler bulunduran e, Ivan Perisic gibi, e, Nainggolan gibi e, çok önemli isimler bulunduran bir takım arkadaşlar Inter takım. Bundan dolayı da e, az gol yiyen bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta oynadıkları Fiorentina mücadelesinden üç üçlük bir beraberlik ile ayrılmıştı arkadaşlar Inter. Ee, onlar için de şanssız bir maç oldu açıkçası. üç bir öne geçmişlerdi bir ara, ancak özellikle son dakikada doksanda yedikleri penaltı golüyle üç üçlük beraberlik ile ayrıldılar. Onların da yine e, bu sezon formda ismi on beş gollü Mauro Icardi arkadaşlar. Yine gol bulabilen e, yetenekli ve meziyetli bir isim arkadaşlar Inter cephesinde. Lafı fazla uzatmadan hemen tahminime geçeyim. Saatler yirmi iki otuzda başlayacak olan yüz üç kodlu Cagliari Inter mücadelesinde benim tek tercihim bu mücadelede bir elli beş orandan maç sonucu iki olacaktır arkadaşlar. Fazla önermemekle birlikte ise ikinci tercihim bir altmış beş orandan karşılıklı gol yok olacaktır arkadaşlar. Ben Inter'in mücadeleden bir sıfır iki sıfır gibi bir galibiyetiyle ayrılacağını düşünüyorum. Hemen geçelim üçüncü mücadelemize arkadaşlar. E, videoyu bir gün erkenden ve erken bir saatte çektiğimden dolayı henüz kodu açılmadı bu mücadelenin. Yine İngiltere Championship'te saatler yirmi iki kırk beşte başlayacak olan mücadelede Leeds United evinde West Bromwich'i ağırlayacak. Hemen iki takımı bir yakından inceleyelim arkadaşlar. Ev sahibi Leeds United otuz dört mücadelede topladığı altmış dört puan ne şu anda üçüncü sırada yer alıyor. İkinci Sheffield United'la aynı puanda yer alıyorlar. E, bir ara açıkçası sezona çok güzel başlamışlardı. Hatta mağlubiyetsiz bir başlangıç yapmışlardı sezona. E, liderliğini sürdürüyordu ancak e, birkaç hafta bir düşüş içine girdiler ve ondan sonra gerilemeye başladılar. Ancak son haftalarda yeni güzel bir futbol oynadığını söyleyebiliriz. Açıkçası geçtiğimiz hafta kazansalardı şu anda hala liderlerdi. E, ancak geçtiğimiz hafta kimsenin beklemediği bir şekilde Queen's Park Rangers'a deplasmanda bir sıfır mağlup oldu. Gerçekten Queen's Park Rangers'ta sezonun çok kötü ekiplerinden birisi. Birçok kişi bu maçta patlamıştı ve çok da şaşırılan bir sonuç olmuştu. Bu açıkçası otuz dört mücadelede elli beş gol atıp otuz sekiz gol yediğini görüyoruz. Leeds United'ın yine mücadele başına bir buçuk golden fazla atan ve bir gol ortalama yiyen bir takım arkadaşlar. Atıp yiyebilen bir takım Leeds United. Onlarda da on dört gollü Kemar Roofe ismi sezonun en golcü ve en etkili ismi diyebiliriz. Ev sahibi Leeds United'da hemen bakalım konuk ekip West Bromwich arkadaşlar. otuz dört mücadelede topladığı altmış puanla şu anda dördüncü sırada yer alıyor West Bromwich. Yine onların da e, yani birazcık açıkçası ilk ikiden e, Premier Lig'e gitmeleri zor olarak gözüküyor. Ancak onlar da playoff'larda mücadele edecek gibi gözüküyor şu anda bana göre. otuz dört mücadelede altmış yedi gol atıp kırk üç gol yediğini görüyoruz konuk ekibin. E, yine mücadele başına bir golden fazla yiyen ve e, neredeyse hatta iki gol atabilen bir takım arkadaşlar. Yine onların da çok formda isimleri var. Ancak onlar da bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta e, Sheffield United'de Sheffield United'e karşı evlerinde oynadıkları mücadeleyi bir sıfır kaybetmişlerdi. Onlar için de aslında çok önemli bir mücadeleydi yine. Ancak kendi sahalarında gol bulamamışlardı arkadaşlar. Bazen dilim sürçüyor, bundan dolayı hepinizden özür diliyorum. Bu arada arkadaşlar bazen e, konuşma hataları yaptığımı fark ediyorum arkadaşlar. Bundan dolayı dediğim gibi hepinizden özür diliyorum. Onlarda da Jay Rodriguez ve e, Dwight Gayle gibi iki tane önemli isim var ve e, bu iki ismin de bu sezon e, ligde on altı gole ulaştıklarını görüyoruz. Yine hücum silahları olabilen bir e, ekip arkadaşlar ve çok fazla da zaten dediğimiz gibi gol atan bir ekip, konuk ekip West Bromwich. Saatler yirmi iki kırk beşte başlayacak olan Leeds United West Bromwich mücadelesinde benim birinci tercihim karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Oranını söyleyemiyorum çünkü dediğim gibi videoyu erkenden çektiğim için şu anda oranlar açılmış durumda değil. Ancak tahminim bir otuz bir kırk arası bir şey açılır. Benim birinci tercihim bir kırk e, orandan, yine burada dilim sürçtü, kendi tahminimi söyledim. Karşılıklı gol var olacaktır. İkinci tercihim ise arkadaşlar iki buçuk gol üstü olacaktır. Yine dediğim gibi oranını bilmiyoruz. Arkadaşlar saatler yirmi iki kırk beşte başlayacak olan mücadelede dediğim gibi benim birinci tercihim karşılıklı gol var olacaktır. İkinci tercihim ise iki buçuk gol üstü olacaktır. Ee, benim tercihlerim arkadaşlar. Hemen geçelim dördüncü mücadelemize. Bugün biraz da hastayım. Bundan dolayı sesim birazcık çatal geliyor olabilir. Ee, birazcık grip olmuş olabilirim. Bundan dolayı ses harbiden e, bugün bir değişik çıkıyor arkadaşlar. E, ve çok fazla da bu videoda dilimin sürçtüğünü fark ettim. Bundan dolayı da tekrar tekrar hepinizden özür diliyorum. Geçelim dördüncü mücadelemize. Hollanda ikinci liginden saatler yirmi ikide başlayacak olan mücadelede Cambuur evinde Oss takımını ağırlayacak. İki tane düşüşte olan takım arkadaşlar. Ev sahibi Cambuur yirmi altı mücadelede topladığı otuz dört puan ile şu anda on beşinci sırada yer alıyor arkadaşlar. Onların da pek bir iddiasının kaldığını söyleyemeyiz açıkçası.
yirmi altı mücadelede otuz üç gol atıp otuz altı gol yiyen bir ekip. Tipik bir orta sıra ekibi aslında. Hem mücadele başına bir gol atabilen ve bir gol yiyebilen tipik bir orta sıra ekibi arkadaşlar. Daha çok ileri hücum kurmaya çalışsalar da bunu başaramıyorlar açıkçası. Hemen konuk ekip Os'a bakalım. yirmi altı mücadelede topladıkları kırk bir puanla sekizinci sırada yer alıyor ve yirmi altı mücadelede otuz üç gol atıp otuz, otuz gol yediğini görüyoruz. Dediğimiz gibi yine tipik bir orta sıra ekibi arkadaşlar ve orta sahadan oyun kurmaya çalışan bir ekip. Ben yine videoyu çekmeden önce bir iki tane mücadelelerin özetlerini izlemeye çalıştım bu iki takımın arkadaşlar. Onların da e, playoff iddiasının sürdüğünü söyleyebiliriz. Çünkü playoff potasındaki P S V iki takımıyla yalnızca ve yalnızca e, üç puanlık e, bir fark var arkadaşlar. Şu anda onlar da bir üst lige yükselmek istiyorlar. Bu sene Cambuur, ev sahibi Cambuur bildiğimiz gibi dediğimiz gibi düşüşü devam ediyor. Geçtiğimiz hafta evinde üç bir Dordrecht takımına kaybetmişti. O ise yine bir düşüş döneminden geçti ancak iki haftadır galibiyet alıyor ve geçtiğimiz hafta deplasmanda oynadığı mücadelede Utrecht iki takımını iki bir ile geçmişti arkadaşlar ve Os'un şu anda en golcü oyuncusu Türk asıllı, Türk asıllı Hollandalı Hüseyin Doğan arkadaşlar. on beş gol ile yine o da e, sezonun formda isimlerinden bir tanesi. Saatler yirmi ikide başlayacak olan Cambuur Os mücadelesinde benim birinci tercihim iki buçuk gol üstü olacaktır arkadaşlar. Hem geçmişteki mücadelelerine baktığımızda hem de Os için ve Cambuur için önemli bir mücadele olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda Os için playoff potasına girme amacından önemli bir mücadele, Cambuur için ise yükselme, daha üst sıralara kendini taşıma amacından önemli bir mücadele olacaktır. Bundan dolayı iki ekip de açık bir futbol oynayacağını düşünüyorum ben. Bundan dolayı bu mücadelede birinci tercihim benim iki buçuk gol üstü olacaktır. İkinci tercihim ise karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Ben bu iki bahsi de sizlere öneriyorum. Hemen geçelim arkadaşlar son mücadelemize. Yine saatler yirmi ikide başlayacak olan mücadelede Roda evinde Twente'yi ağırlayacak. Twente açıkçası gerçekten göz kamaştıran bir futbol oynuyor ve geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi F C Eindhoven takımını doksan artı üçte penaltıdan bulduğu golle bir sıfır mağlup etti. Genelde ev sahibi takımdan yorumlamaya başlarım ama madem Twente'den girdik, Twente'yi önce yorumlayalım arkadaşlar. Konuk ekip yirmi altı mücadelede topladığı elli dokuz puanla şu anda liderlik koltuğunda ve en yakın rakibine on bir puan fark atmış durumda. Ben artık bu saatten sonra da kesinlikle zaten e, ligde şampiyon olup artık hak ettiği yere e, Hollanda Süper Ligi'ne dönmesini hem kendim temenni ediyorum hem de zaten yüzde doksan oranında böyle olacak arkadaşlar. Ben bu saatten sonra büyük bir düşüş beklemiyorum açıkçası Twente'den ve bildiğiniz gibi on haftadır e, galip geliyorlar. on haftadır full galibiyet alıyorlar arkadaşlar. Şu anda ne beraberlik ne de mağlubiyet, herhangi bir puan kaybı yaşamıyorlar. on haftadır ve geçtiğimiz hafta dediğimiz gibi doksan artı üçte bulduğu penaltı golüyle F C Eindhoven'ı bir sıfır yenmişti. O maçta da biz Twente kazanır demiştik ve bu bahsimizde gelmişti arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yirmi altı mücadelede elli iki gol atıp yirmi dört gol yediğini görüyoruz. Yine mücadele başına ortalama bir gol yiyebilen bir ekip ve mücadele başına iki gol atan ofansif ve açık futbol oynayan bir takım arkadaşlar. Konuk ekip Mar- Marino Pusic'in ekibi Twente arkadaşlar. Ev sahibi Roda ise yirmi altı mücadelede topladıkları kırk iki puanla şu anda altıncı sırada yer alıyor. Onların da playoff iddiası sürüyor. P S V iki takımıyla aralarında yalnızca iki puanlık bir fark var arkadaşlar. Şu anda yirmi altı mücadelede kırk altı gol atıp otuz sekiz gol yediğini görüyoruz. Yine E, savunmasında birazcık açıkçası zafiyetler olan bir takım. Yine mücadele başına bir golden fazla e, gol yiyen bir ekip ve iki gole de e, yakın gol atan bir takım arkadaşlar. Onlar da geçtiğimiz hafta P S V iki takımına konuk oldukları mücadeleden iki ikilik bir beraberlikle ayrılmıştı. E, ev sahibi ekipte özellikle e, bu sene yirmi iki gol atan Mario Engels ismi e, dikkat çekiyor arkadaşlar. Şu anda ligin gol kralı konumunda. Twente'de ise Tom Boere on üç gollü ve on iki gollü Aitor arkadaşlar. E, dikkat çeken isimler arkadaşlar. Ben yine dediğim gibi bu iki tane açık futbol oynayan e, takım mücadelesi açıkçası bence gecenin en zevkli mücadelesi e, olmaya aday gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir tarafta playoff potasına girmeye çalışan Roda ve bir tarafta artık tahtını kaybetmek istemeyen Twente arkadaşlar. Benim bu mücadelede birinci tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Ben Roda'nın mutlaka güzel sezon geçirdiği yine bir mücadelede gol atacağını düşünüyorum. Twente'nin de buna karşılık vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi benim bu mücadelede birinci tercihim karşılıklı gol var olacaktır. İkinci tercihim iki buçuk gol üstü olacaktır arkadaşlar. Yine karşılıklı gollerle iki buçuk gol üstüne gidecek bir mücadele olacak arkadaşlar bana göre bu mücadele. Ve son tercihim ise taraf bahsine gitmek isteyenler için Twente galibiyeti olacak. Ancak e, ben daha çok gollere gitmenizi sizlere öneriyorum arkadaşlar. Bazen taraf bahsi soran arkadaşlar olduğu için de söyledim bu tercihimi. Dediğim gibi benim bu mücadelede birinci tercihim karşılıklı gol var olacaktır. İkinci tercihim ise iki buçuk gol üstü olacaktır arkadaşlar. Ben yine iki bahsimizin de geleceğine inanıyorum. Evet arkadaşlar, bir Mart tarihinden sizler için beş tane mücadele yorumladım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun başındaki uyarılarım ve e, duyurularımı dikkate alırsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, hepinizi seviyoruz. Hepinize şanslı bahisler, bol şanslar. Eğer videomuzu hala beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hepinize şanslı bahisler, bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.